Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir e, F N A F'ın F N A F birim bölümüne daha devam ediyoruz. Arkadaşlar e, şöyle bir durum var. Bu video çok fazla edit olmayabilir. Bunun nedenini de söyleyeyim baştan. Amına kodum YouTube videolarımı düşürmüyor ve bu benim çok sinirimi bozuyor. Boşuna editliyor gibi hissediyorum. O yüzden bilmiyorum, algoritmayı aşarsa bu video zaten belli olacak. Şimdiden kusura bakmayın. Ama çok beğendiyseniz diğer videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Telefon çalıyor hocam. Bizimkiler yine burada. Şimdiden başlarlar abi onlar yürümeye ya. Beşinci gecedeyiz sonuçta. Neyse ben böyle durayım da elektrik gitmesin boşuna. Ha? Ne oldu lan? Ha? Ne? Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu oğlum? Ananı avradını, bu ne? Ne dedi oğlum bana? Küf anama küfretti. Anama sövdü. Purple Guy anama sövdü arkadaşlar. Ne dedi ne dedi? Ben oynamam oğlum. Duydunuz mu ne dedi? Şerefsiz Purple Guy ya. <laughs> Ne? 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 It's time falan diyordu oğlum. Zamanı falan diyordu. Ne diyor bu ya? Abi sanki öleceğim gibi bir his var. Niye böyle? Sanki bugün öleceğim gibi bir his var. Sanki şimdi öleceğim gibi bir his var. Niye böyle? Ya bu yürüme sesi kimden geliyor? Bilsem onu anasını satayım. Bak bu yürüme sesi var. Sanki orospu çocuğu Diyarbakır'dan İstanbul'a yürüyor. Öyle bir yürüyüş sesi var ya. Anam... Ananı avradını. Şaka mı yapıyorsun sen bana ya? Gitti mi gitti acaba? Freddy mutfakta falan ya büyük ihtimal. Böyle müzik çalıyorsa. Oğlum daha saat bir anasını satayım ya. İkisi de bir anda kafama geliyor. Daha saat bir ya. Birler saat daha bir. İkisi de kapımda ya. Of. Korkuyorum.
Vallahi korkuyorum. Foxy'ye kafayı çıkardı. Foxy bakıyor kameraya. Çok kameraya da bakmak istemiyorum. Ananı. Git kapımdan. Git kapımdan, seni istemiyoruz evlat. Allah. Bütün mekan ayağa kalkmış oğlum. Ne oldu lan? Aç şunu. Tamam, burası temiz. Artık onu biliyoruz. Backstage'de bir şey yok. <laughs> Çok korkutucu. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz susuyorum ama ee, dediğim gibi odaklanmam lazım. Beşinci gece olduğu için odaklanmam gerekiyor. O yüzden çok konuşamıyorum. Aziz Allah. Bu arada ezan okunuyor. Allah ibadetlerimizi kabul eylesin diyeyim. Allah. Ne oluyor? Freddy burada değil. Onu biliyorum. O beni rahatlatıyor Freddy'nin orada olması da. Foxy çıktı çıkacak anasını satayım yani. Foxy kapıyı geçti geçecek. Oğlum yüzde elli daha saat iki ya. Ben oyunu kaybettim galiba ya. Allah kapat. Ben onu kaybettim sanki abi. Amına koyayım tavuğu ya. Tavuk yüzünden kaybettik oyunu ya. Tavuk ya. Gider misin? Git. Tipe bak amına koyayım. Git. Ne oldu lan? Hıh. O ses neydi? Orada bu arada. Aa, ama böyle olmaz ki. Bura bu gitmiyor ya. Git. Git ya. Kapıdan git. Ananın. Allah! Gelecekti, gelecekti, gelecekti. Kapıyı kapatmasam gelecekti. Gelecekti. Sesini duydum. Gelecekti. Yürüyüş sesini duydum. Geliyordu. Kapıyı kapatmasam geliyordu. Allah. Böyle ben ne yapacağım ya? Abi bu gece çok kötü. Daha saat üç. Şansıma bak. Bu çok kötü bir gece ya. Aa, aa ama böyle olmaz ha. Şş. Ha, bu ne lan böyle? Beni gerçekten üzümlemeye mi geldiniz ya? Üzümleyecek misiniz beni oğlum? Ananı s- It's me, benim diyor. Allah. Sen olma kardeşim. Sen gelme. Kimse var mı kapıda? Kimse yok, aç.
<laughs> Gelme. Gelmeyin, gelmeyin oğlum. Biri kameramı yiyor bu arada. Kapat. Ne yapacağız buna? Böyle bakıyor kameraya, ne yapacağım ben buna? Ne yapacağım ben buna? Oğlum benim bildiğim Freddy direkt kapıdan giriyor diye biliyorum ha ben. Bence ben direkt kapıyı kapatayım. Freddy şey diye biliyorum. Freddy kendini göstermiyor diye biliyorum. Direkt kapıyı kapatman lazım diye biliyorum gitmesi için. Çünkü Freddy şey yapmıyor arkadaşlar. Kapıdan kendini göstermiyor. Direkt giriyor içeriye. Ben öyle biliyorum. Öyle duydum ben. Ben hep öyle biliyorum Freddy'yi. Yani kapıyı üzerine kapatman lazım diye biliyorum ben. E şarjım bitti amına koyayım. Ben anladım bu geceden. Neyse dikkatli oynayalım. Yani benim bildiğim Freddy çünkü şey... Ee... Aha bak dediğim gibi aynen. Kapıyı kapatman lazım üzerine diye biliyorum ben. Çünkü Freddy şey diye biliyorum. Yani benim bildiğim Freddy e, şey diye gelmiyor. Böyle kapıdan bir anda girip gelmiyor Freddy. Durmuyor yani şurada, onu görmüyorsun. Direkt içeri girip seni öldürüyor. Öyle biliyorum ben. Kapat. Tahmin ettim. Tahmin ettim. Sesi geldi. Sesi geldi. Ayak sesi geldi çünkü. Ayak sesi geldi çünkü kanka. Direkt saniyesinde geldi sesi ayak. Allah. Foxy. Aynen. Bu arada öldüm. Öldüm. <laughs> Öldüm. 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 <laughs> Beşinci saat beş. Öldüm. Beni üzümlediler. Beni üzümlediler. Gok gok gok. Arkadaşlar e, size o sırada ben bir lore anlatayım. Şimdi ben normalde YouTube'a başladığım zaman benim e, mikrofonum sıkıntılıydı. Normalde ben çok fazla YouTube'a başlamak istedim. Çocukluktan beri benim hayalimdi YouTuber'lık, ancak hiç ananı sikeyim direkt ışık kapattı oğlum. Evet çok korktum. Neyse. Çocukken YouTuber'lık benim hayalimdi kanka, tamam mı? Ama benim mikrofonum çok kötüydü arkadaşlar ve yani mikrofonu kötü olan birini ben de izlemem kanka. Hani kimse kusura bakmasın da mikrofonu kötü olan birini kimse izlemez. Ben de izlemem. O beni çok şey yapmıştı, sıkıntıya sokmuştu. İşte hani iyi bir mikrofonum olsun, iyi bir mikrofonum olsun mantığıyla ben hep hareket ediyordum. O yüzden de işte YouTube'a ben bayağı bir gece başladım. Yani şimdi daha böyle yeni yeni bir mikrofon alabildim. Kullandığım mikrofon HyperX'in işte DuoCast'i.
Buna da az para vermedim ya. İşte bu bana koyuyor. Az para vermedim. Buna da ne kadar verdim? Üç buçuğa aldım ben bu mikrofonu. İşte olayı şey sözde. Hani yanlış anlamayın, kaliteli mikrofon arkadaşlar. Yani öyle saçma sapan bir mikrofon değil. Cidden bence oldukça kaliteli ve iyi bir mikrofon. Ben öyle düşünüyorum en azından. Hani kaliteli bir mikrofon. Yalan yok abi. Ses kalitesi iyi yani. İşte duyuyorsunuz. Bence bayağı iyi. Mesela şu an bu mikrofonun yanında direkt benim klavyem, farem, mouse'um, her şeyim var. Ve ona rağmen mesela öyle hani aman aman bütün sesleri size göstermiyor bu. Tabii bu bir tık hani yazılımın da özelliği de. Yani o anlamda ben iyi olduğunu düşünüyorum mikrofonun. O kadar kötü bir mikrofon değil bence. Ben öyle düşünüyorum en azından. Neredeler? Freddy bu taraflarda ya. Ha yok tamam. Şeyde, mutfakta da. İyi de kanka yüzde doksan oldu daha, anasını satayım. Daha bekle beni ya. Ne yüzde doksan oğlum? Direkt yüzde doksan oldu ya. Bizim bayağı bir yürüyüş sesi geliyor da. Chica'ymış bu arada. Ne yapıyorsun sen? Başladık abi. Başladık başladık. Kafa hareketlerine başladık. Kafa hareketlerine başladık. Bir kapıda. Diğeri de bir kapıya çıkacak, bekle. Bu da kapıda. Şaşırmadım. Gitti mi gitti, aç. Tamam. O da gitmişti bitme kapıdan gitti. Aç. Tamam. Freddy nerede? Mutfakta, tamam. Çok sıkıntı ya. İşte arkadaşlar dediğim gibi <coughs> amına koyayım dur. <laughs> Adını sikeyim. İyi amına koyayım. Oğlum boğazım bir her şey oldu ya. Çay öyle bir koyu geldi ki ben. Amına koyayım. Ya böyle ben koyu çay içiyorum, sıkıntı olmuyor. Siz çayı nasıl açık içebiliyorsunuz? Çayı nasıl açık içebiliyorsunuz? Çok ben sıkıntı olmuyor. Çayı koyu içiyorum, hiçbir sıkıntı olmuyor. Ee, neyse neyden bahsediyordum. İşte mikrofonu aldığımdan beri arkadaşlar o bana çok dert oldu. Hani amına koyayım. Ben YouTube'a bu arada hani başlarken falan hiç büyüyeceğimi düşünmedim. Halen de düşünmüyorum. Yani içerik konusunda arkadaşlar ne çekmek istediğime emin değilim. Ben reaksiyon kanalı olaraktan da düşünüyordum aslında. Bir reaksiyon kanalı yapmayı düşünüyordum ama ya yüzümü gösterme taraftarı değilim pek. YouTube'da onu söyleyeyim. Yani ismimi, yüzümü gösterme taraftarı değilim pek arkadaşlar. O yüzden ee, <laughs> altı yedi yani altı yedi oldu. O yüzden bir age regress oldu arkadaşlar. Bir yaşım geriye gitti geldi. O ananı sikeyim. Gördünüz değil mi onu? Yaşım geriye gitti geldi.
Yaşım geriledi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Age regress yaşadım az önce. Kapıdasın. Tahmin ettim. Kapat. Sus lan. Sus. Ne istiyorsun oğlum? Don't touch Freddy. Don't hit. Leave before dark. Stay close to mom. Yere sıçma. Bağırma. Ananı s- <laughs> Ananı sikeyim. Bir saniye baktım okudum. Kağıt okuyorum. Orospu çocuğu ya. Kağıt okuyorum ya. Ananı sikeyim senin ya. Altıma sıçtım korkudan. Böyle korkutuyor işte amına koyayım. Böyle korkutuyorlar işte. Kameraya baktığın anda seni sikiyorlar. Abi sikeceğim, beşinci gece geçmek istiyorum artık ya. Bu video geçeceğiz arkadaşlar. Bu video geçeceğiz. Başka çare yok. beşinci geceye geçmemiz lazım. Ben bir şey diyeyim mi? Bunu bitirdikten sonra FNAF iki ya da Cry of Fear, Cry of Fear'da oynamak istiyorum arkadaşlar. Cry of Fear'ı e, kanalda çekmek istiyorum aslında. Cry of Fear oynadım da hiç böyle tam olarak düzgün tekrardan oynayamadım. Ya da Silent Hill iki de oynayabiliriz aslında tekrardan. Ben o oyunları kendim oynadım arkadaşlar. Yani kanalı çekmek istiyorum. Ben kendim oynadım ama oyunları, onu söyleyeyim baştan yani. Yaklaşıyorlar, ben bilerek açmıyorum şu an kamerayı, biraz bekleyeceğim. Biraz beklemeye devam edeceğim. Şu ışığı ışığı açayım da biraz bekleyeceğim. Kamera açmak istemiyorum. Kamera çok tüketiyor ya. O kamera açtığın gibi bitiyor ya. Çok tüketiyor kamera. Bunlar da gelmemiş ki kanka, tamam. Allah'ım ya. Abi yandan çıktı Bonnie, aklım çıktı ya. Yemin ederim kalbim durdu amına koyayım ya. Bu çocuğu ya. Burada değil mi? Piç. Sikik. Merhaba partileyelim diyor. İşte ben bunları hiç okumamışım mesela. Ne diyor? Leave before dark. Thank you management. İşte şey diyor, gece olmadan çıkın diyor. İşte Freddy'ye dokunmayın diyor. Bağırmayın diyor. Oğlum Foxy korkunç bu arada amına koyayım. Fox ananı sikeyim. Foxy korkunç bu arada. En korkunçları bence Foxy ya. Ben Foxy'den korkuyorum hep. Yani çocuk olsam Foxy'den çok korkardım, öyle diyeyim. Çocuk olsam Foxy'den korkarım ben kanka baya. Şey de korkunç. E, Mangle da çok korkunç. Ya niye korkunç biliyor musun Foxy? Kanka dişleri amına koyayım. Elemanın dişleri çok sivri ya.
Birisi var kapımda. Birisi geliyor. Birisi yakın. Kapıya baya yakın birisi. Dur bakayım kim o ya? Amına kodum orospu çocuğu. Tahmin etmiştim burada olduğunu. Ne oldu lan? Koşma sesi geldi bir an o yüzden. Nerede o? Freddy nerede? Freddy, Freddy burada bir yerde. Kapıya mı geldi Bonnie? Bonnie kapıya gelmiş olması lazım. Başka açıklaması yok çünkü bu sesin. Yo. Eee amına koyayım. Bu da uzaklaşmış kapıdan. Eee. Ben şu an şizofreni miyim kanka? Kendi kendime mi çıkartıyorum onları? Ananı sikeyim. Bak biliyordum. Biliyordum. Orospu çocuğu. Biliyordum orada olduğunu. Sesi geliyor çünkü kanka. Kendime güveniyorum yani. Sesi geliyor ama. Piçin sesi geliyor. Ayak sesi geliyor. Baba baba birisi koşuyor. Baba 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 baba. Birisi çık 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 koşmaya başladı. Gördün değil mi? Orospu çocuğu. O mutfakta. Tamam. Bu orospu çocuğu hala kapıda bu arada. Bu mutfakta. Gidecek mi kapıdan artık? Hala gitmedi bu arada kapıda. Hala kapımda. Gitmiyor. Kahpe gitmiyor. Tamam. Nereye gitti bilmiyorum ki. Bakayım. Ha burada. Tamam. Tamam ben size orada. Tamam. Bayağı bir gitmiş bu arada, uzaklaşmış bu arada. Ananı sikeyim yine çıktı. <laughs> Ya yine çıktın ya. Yine gittin. Nereye gittin? Nereye gittin ha? Bazen şu bakıyor ya, bir yandan o şeyleri yakalamak istiyorum. Easter egg'leri yakalamak istiyorum da büyük ihtimal yakalayamayacağım ya. Burada bu arada. Freddy nerede? Freddy yok. Tamam. Chica büyük ihtimal geldi. Yo. Aksine Bonnie gelmiş olabilir. Bonnie olabilir çünkü koridordaydı. Bonnie hemen geliyor kanka ya. Eee ananı sikeyim, Freddy gelecek. Chica gitti, Freddy geliyor. Amına koyayım. Aa, Mardin plaka. Chica gitti, Freddy geliyor. Ananı sikeyim ya. Ne oluyor? Kapımda mı bu? Evet, kapat. Git lan kapımdan.
Gitti mi? Yok. Bu arada Freddy'yi nasıl uzak tutacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani Freddy öyle duruyor ve şunu biliyorum sadece, kapıya girmeden direkt giriyor, girdiğini biliyorum. Yani şu kapıyı hep kapatman lazım Freddy varken. Ben öyle biliyorum. Mesela şimdi Chica varken açabiliyorsun. Gelmiyor. Amına koyayım şu ağzını sikeyim. Şu ağzımı sikeyim ya. Şu ananı sikeyim ya. Oh, git git. Orospu çocuğu git. Kapımdan git. Açayım mı? Açacağım ya, risk alacağım. Gitti mi? Yok, hala kapımda. Kapat. Kapat abi, korkuyorum. Kapat. Gelecek sanki. Ya duruyor. Kapıda duruyor. Gitmiyor. Gitmiyor. Kapımda duruyor. Abi açmam lazım ama. Gitmiyor. <laughs> Diyarbakır plaka kapımda duruyor. Gitmiyor. Ananı sikeyim. Gitmiyor. Git artık orospu çocuğu. Git. Git anasını siktim git. Git kapıda duruyor. Git. Git orospu çocuğu. Git. Git anasını siktim. Git kapımdan. Kapat. Git. Foxy çıkmadı bu oyun ya. Git lan git git. Git amını siktim git. Kapımdan git ya. Git kapımdan. What the fuck? Hı? Ananı Delireceğim amına koyayım ya. Abi çok kötü oğlum, beşinci gece çok kötü ya. Ananı sikeyim çok kötü ya. Ay. Amına koyayım delirmek üzereyim ya. Yapping session kardeşim. Full yapping yapıyoruz ya vallahi. Abi yok, eleman geliyor, her türlü geliyor. Amını sikeyim altıma sıçıyor. Ben ne yapacağım ya? Oğlum beşinci gece çok zor ya. Amına koyayım çok zor. Çok zor dayı yani. Ne yapacağız biz böyle amına koyayım, çok zor. Hı? What the fuck? İlk defa görüyorum lan bunu. Endoskeleton bize bakıyor, görüyor musunuz? Ben ananı sikeyim. Anomali gördün değil mi? Endoskeleton bize bakıyordu kanka. İlk defa görüyorum ben öyle baktım. Endoskeleton bize baktığını ilk defa görüyordum ben. Oo. O bunlar beni korkutuyordu işte. Çocukken ben asıl çocukken korktuğum şey bu kamera şeyleriydi amına koyayım. Bir anda dönüp bakıyorlardı ya sana, çok korkuyordum.
Didi dam dam dam, didi dam dam dam, didi dam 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 dam. Didi dam dam dam, didi dam dam dam, didi dim dam dam dam. Da dim dam dam, da di dam dim dam, di dim dam dim dam. Keramen başı. Oo evet, daha saat bir olmadan şarjım yüzde seksen beş. Yarrağı yedik. Yarrağı yedik, tamamdır cici. Oyun cici, yarrağı yedik. Bir kapıda. Bir kapıda. Tam bir mutfakta. Oo, Foxy çıktı çıkıyor kanka. Oğlum siktir git kapımdan ya. Açsak kapıyı ölmüştük anasını satayım. Git kapımdan. Six, seven. Gider misin kapımdan? Ulan. Oğlum o nereden gülüyor öyle? Sesi buraya kadar geliyor. Nerede o amına koyayım? Sesi buraya geliyor oğlum. Bilmiyorum ki kanka. Öyle bir sesi var ki kulağıma geliyor amına koyayım sesi. Chica anneme söyledi arkadaşlar. Şikayet nereden şikayet edebilirim bu oyunu? Evet. Yedi. Gider misin kapımdan? Hayır. Güzel. <sighs> Git kapımdan artık git. Ananı sikeyim. Aa, ama böyle olmaz. Ama böyle olmaz kanka. Bu arada ya oğlum bak Freddy var ya bize basar ha. Sesini sikeyim Freddy. Amına kodumun ayısı ya.
Kanka sanki böyle kaybettim ben direkt. Bu geceyi kaybettim sayıyorum direkt. yüzde kırkta zaten şarjım. Bir saniye. Of. Gidin oğlum kapı. Ya git artık ama gider misin? Kapımdan git artık. Sayın bezmenler lütfen gider misiniz kapımdan? Git artık. Beni rahat bırakır mısın aşkım? Git artık. Siktir git. Orospu çocuğu. Siktir git. Siktir git. Kapımdan git. Kapımdan git. Kapımdan git. Kapımdan git. Git kapımdan ya. İstemiyorum seni ya. Git kapımdan ya. Hayır bir de şarjın anasını sikiyor. Gitmiyor kapıdan ya. Bak bak gitmiyor ya. Git lan. Git kapımdan ya. Yok abi gitmiyor, eleman gitmiyor kapıdan. Ay baba beni sikeyim. Bildim bildim orospu çocuğunu bildim. Orospu çocuğunu bildim gelecek. Bildim anasını siktim, o yüzden korkmadım bildim. Bildim orospu çocuğu tablete geliyor. Tableti açtığın gibi giriyor odaya. Ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu oğlum ben beşinci geceyi nasıl atlatacağım ya? <laughs> Nasıl atlatacağım ya? Neyse bu video kaç dakika oldu bakalım beyler. Bir saniye iki dakika bakacağız hemen. Sikim de değil bu arada, burayı kesmeyebilirim. Götüme koyun. Ne yapayım? Oo yirmi altı dakika. Çok olmuş. O zaman bunu iki parta ayırıyorum. Bir sonraki videoda beşinci geceyi geçme denememde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, beğendiyseniz videoyu eski videolarımı da izleyebilirsiniz. Editli daha düzgün videoları. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Mucuk. Hmm.